sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Keşke bu sadece bir günde kutlanılmayan bir şey olsaydı. Bu bizim için daha güzel, daha keyifli bir şey olurdu. Ama en azından böyle olması bile bizim için çok hoş bir şey. Çünkü kıymetli annelerimiz, eşlerimiz, sevgililerimiz, teyzelerimiz, halalarımız, varsa hani ablalarımız, kız kardeşlerimiz ve diğer bütün kadınların hepsi gerçekten çok kıymetlidir. Zaten birçok bu konuyla alakalı söz söylenmiştir ve bazıları beni çok böyle etkilemiştir. En çok hoşuma giden de adam gibi adam için her gün kadınlar günüdür. Her gün anneler günüdür. Bazen onların varlığına o kadar alışıyoruz ki onların sabırlarını, şefkatlerini, fedakarlıklarını yanlış anlayıp onları üzüyoruz, kırıyoruz. Ta ki onları kaybedinceye kadar varlıklarını, kıymetlerini bazen anlayamıyoruz. Onları kaybedince de artık ne yaparsak fark etmiyor. Böyle nice genç arkadaşlar vardır. Annesine kötü davranır. Annesini kaybedince annesinin ne kadar büyük ve kıymetli olduğunu anlıyor. Ya da işte teyzesine, halasına, sevdiğine ya da bir kadına kötü davranmanın ne kadar yanlış bir şey olduğunu bazen kaybedince anlıyoruz. İnşallah bunlar olmaz, son bulur diyoruz. Cennet bile annenin ayakları altındadır. O zaman gelin hep beraber kadınların erkeklerden daha iyi olduğu on alana beraber bakalım. Görelim ki kadınların aslında ne kadar bizden mantıklı olduğunu, detaylara önem verdiğinden başlayalım. Bir, mantık ve detaylara önem vermek. Kadınlar mantık kurmakta, olayların birbiriyle bağlantısını saptamakta erkeklerden çok daha iyiler. Erkekler yani bizler malum detaylara pek önem vermeyiz. Hatta yüzeysel anlatır, yüzeysel bilgi alır geçeriz. Bu yüzden neden sonuç ilişkileri arasındaki bağlantı bizde kopuktur. Ama kadınlar bu konuda çok daha iyidir. Hele hele senin verdiğin, anlattığın konular arasında böyle unutmadıkları için ki o maddeye de geleceğiz, böyle bağlayıp bir mantık örgüsü kurar. İki, sabır. Kadınlar erkekleri sabır konusunda ikiye katlar. Erkekler genel olarak istediği şeyi hemen olmasını isteyen bir yapıya sahiplerdir. Beklemesini bilmezler. Kadınlar ise toplumsal anlamda dezavantajlı bir konumda olmanın da getirisiyle sabırlı olmayı öğrenmişlerdir. Ama onların doğal içgüdüleri de o şefkat, o fedakarlık, o kendinden vazgeçme mevzusundan dolayı sabırları bizden çok çok daha üstündür. Üç. Olgunluk. Erkekler çok geç olgunlaşır, bazısı ise hiç olgunlaşamaz. Çocuk gibi hareket ederler ve bazı küçük şeylere çok çabuk sinirlenirler.
Bunlar olgun olmamanın getirdiği yan etkilerdir. Kadınlar ise olgun varlıklardır. Böyle erkeklerin çocuksu hareketlerini dahi anlayışla karşılayacak kadar olgunlardır. Yani eşek kadar çocuğu olan, yani kendi annem için söylüyorum, hala çocukça davranışlarımı o kadar olgunlukla karşılıyor ki durup böyle düşünüp etüt ettiğinde hayret ediyorsun. Olgunluk kadınlarda muhteşem önde olan bir şey. Dört, tartışma. Erkekler kadınlarla tartışmalarda daima haksız çıkarlar. Bunun sebebi de kadınların daima argümanlarını sağlam sunmasıdır. Kadınların sessizliği dahi bir şeyler anlatır. Erkekler ise konuştukları halde hiçbir şey anlatamazlar bazen. Aman ha, bir kadınla tartışmaya girme, hele eşinle asla girme. Kesinlikle kazançlı çıkmazsın, zararlı çıkarsın, <laughs> kaybedersin. Hele o ince detaylar var ki bizi işin içinde gömüp bırakır. Beş, bununla ile alakalı kadınlar hafıza konusunda çok iyi. Çünkü tartışmalarda üste çıkmalarının bir sebebi de hafızalarıdır. Erkekler yaptığı anda unuttuğu şeyleri bile akıllarında tutabilirler. En ufak ayrıntısına kadar, en ufak mimiğine kadar, en ufak repliğine, duygusuna kadar her şeyi hatırlayabilirler. Erkekler bunu kendi üzerlerinde bir lanet olarak görür ki gerçekten öyle. Ancak kadınlar için bu olağan bir şeydir. Ama hafızaları çok iyi olduğu için, bunu tuttuğu için birçok tartışmadan da birçok detayı da gördükleri için çok avantajlar. Altı, hijyen. Kadınlar erkeklere göre hijyene daha çok önem verirler. Bir erkek öğrenci evi ile bir kadın öğrenci evini karşılaştırarak kolayca bunun doğru olduğunu kanıtlayabiliriz, kanıtlanabilir. Hijyenli olmayı çoğu erkek bir kadınla danışana dek aklından bile geçirmez. Ne zaman ki işte bir kadınla tanışıp onunla bir ilişki sürecine girdiğinde işte bakım yapmaya başlarsın, parfümünü sürersin, koltuk altı rolonunu sürersin, dişlerini fırçalarsın, daha bakımlı, daha hijyenli olursun. Hijyende iyiler. Yedi. Empati. Erkeklere göre daha duygusal olan kadınlar bu sayede daha iyi empati yapabilirler. Dünyaya bakışları daha insanidir. İnsanlarla ilişkilerinde kalp kırmamaya daha çok özen gösterirler. Ama kadının damarına bastın mı bütün kalpleri de yakıp yıkarlar. Onda da zaten yüzde yüz haklıdırlar. Sekiz. Sağlıklı beslenmek. Aynı hijyen konusunda olduğu gibi kadınlar sağlıklı beslenmeyi de fit kalmayı da erkeklerden daha iyi bilirler ve bu konuda daha hassaslar. Erkeklerin burun kıvırdığı birçok şahane yiyeceği gözü kapatı tüketebilirler. Yani bizim için sağlıklı denilip böyle burun kıvırdığımız yemekleri onlar çok güzel yiyip daha sağlıklı kalabiliyorlar. Bu sebeple daha uzun yaşarlar. Ancak erkekler dırdırdan erken öldüklerini düşünmeye devam etmekte kararlıdır. Aslında hijyen ve sağlığa önem verdiklerinden dolayı kadınlar bizlerden daha uzun yaşarlar.
dokuz. Cesaret. Erkekler kadınlardan daha cesur olduklarını düşünmeyi severler. Ancak kadınların hayatında sürekli yaşadığı zorlukları, baskıyı, ayrımcılığı, dışlanmışlığı yaşamışlardır. Kurşuna kafa atmak değildir cesaret. Toplumda her şeye rağmen kendin olabilmektir, kendin kalabilmektir. O aileyi ayakta tutabilmek için o cesurca duruşu sergilemektir. O cesareti sürdürmektir, devam etmektir. Aileni bir arada tutmak, toplumu bir arada tutmaktır. Kültürü bir arada tutmaktır. İşte o annelerin, o kadınların cesareti toplumu bir arada tutar. Onun için kadınlar bizden daha cesurdur. on. İletişim. Biyolojik nedenlere dayanarak kadınlar erkeklerden daha iyi iletişim kuruyor. Çünkü kadınlar bir günde yirmi bin kelimeyi kafasında işlemden geçirebilirken biz erkekler sadece yedi bin kelimede kalıyoruz. Hal böyle olunca kadınların iletişimi, iletişim kurmaları, iletişimi sürdürmeleri, muhabbetlerinin uzamaları bundan dolayı. Zaten o detaylar, o hafızada biriken şeyler, o incelikler, o mantık kurgularını anlatabilmek için dahi zaten bu muhteşem yirmi binlik kelimeye ihtiyaçları var. İşte biz bu kelimeleri daha az kullandığımız için akşam eve geldiğimizde kadınların anlatacağı daha o kadar çok şey, o kadar çok detay, o kadar çok paylaşım var ki biz ise olaya daha yüzeysel, daha basit, iki artı iki dörttür eşitliğinde bakıyorken onlar daha farklı baktığından iletişim konusunda bizden çok daha iyilerdir, ileridedir. Bu videoyu sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü adına çektim. Bütün kadınlarımızın sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Bu videonun burasına kadar beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sizleri seviyoruz. İyi ki varsınız. Var olun.